Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, kaleci rotasyonuna takviyede bulundu. Sarı lacivertliler, altyapıdan yetişen Tarık Çetin'i kadrosuna dahil etti. Rizespor'dan ayrılan Tarık Çetin ile bir yıllık sözleşme imzalandı. Fenerbahçe'den yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Kulübümüz, Fenerbahçe Futbol Akademisi'nde yetişen kaleci Tarık Çetin'le anlaşma sağladı. yirmi sekiz yaşındaki file bekçisi, kendisini bir yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. Tarık Çetin'e, ailemize hoş geldin, diyor. Fenerbahçe'miz ile sarı lacivert nice zaferler ve şampiyonluklar diliyoruz. Fenerbahçe altyapısında yetişen Tarık Çetin daha sonra Fatih Karagümrük ve Rizespor'da oynadı. yirmi sekiz yaşındaki file bekçisinin güncel piyasa değeri üç yüz yirmi beş bin euro.